Hepinize arkadaşlar, ben maksi, bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi, pardon pardon Messi, <laughs> bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi, yani başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar süper kahraman modunu deneyeceğiz. Ya bir dur lan. Gördüğünüz gibi bakın burada Iron Man var, burada Spiderman var, burada Batman var, burada Flash, Doktor Octopus, Ant-Man var.
Dur lan. Oha!
İlk baş hangisini deneyelim Messi?
İlk başta bence Iron Man deneyelim.
Iron Man'i mi deneyelim? Hadi deneyelim o zaman.
Evet.
Hemen giyelim şunları şöyle 1, 2, 3, 4 giydik. Gördüğünüz gibi bakın şu sol üstte, orası sol oluyor değil mi Messi? <laughs> Sol üstte bakın bir şeyler aim diyor.
Evet, olur. <chuckles>
Bakın şöyle bir şey tutup oy bak ateş edebiliyoruz mesela, görüyor musunuz? Sağ tıkla böyle. Ah dur lan oğlum.
A şey. Ah!
<laughs>
Düştüm. Uçuyorum.
Uçuyor mu?
Uçuyorum.
Aa. Harbi uçuş varmış lan, bir saniye. Ah dur.
Haha.
Bir saniye, uçuşu bir denememiz lazım. Oy. <laughs> Oğlum çok güzel uçuluyor lan.
Çok iyi. Oğlum sen nasıl öyle uçtun? Sen nasıl, ben öyle uçamıyorum.
Aa bir dakika.
Ay buldum. Oha.
İleri doğru gitmen lazım. Aynen.
Çok iyi.
CTRL'ye basıp ileri doğru git.
Çok iyi.
Wow, çok iyi oğlum.
Duvarın arasından geçiyorum.
Hadi lan. Tamamdır arkadaşlar, bir saniye.
Çok harika.
Bir dakika, çok güzel bu ama yani ötekilerini denememiz lazım. Şu öteki modlarda ne varmış bakalım. C ile aim yapıyorduk. Tamam. B neymiş? Lan bir dakika. Oy.
Hayır. Ve kostümden çıkarıyor.
<laughs> Nasıl geri alıyoruz?
Düştü. Yanına geldi bak arkanda.
Hani?
Arkanda. Arkanda. Niye aşağı attın?
Lan. <laughs> Hayır.
Bak evet, B bas sağa tıkla böyle bekle dur ben sana bak şimdi buraya geldik mi?
Göster bakayım.
Bak çalma kostümü de. Sağ tık yapıyorsun.
Bakayım.
Bir içine giriyorsun böyle.
Ha, bir dur bakayım, bir deneyeyim. Deneyeyim bir çıkar. Dur dur deneyeceğim. Messi. Vallahi çalmayacağım ya, deneyeceğim.
Yap hadi dene.
Şimdi çalacağım arkadaşlar, çaktım. Oğlum lan hayır. Aa, Messi yapma. <laughs> Hayır dur.
<laughs>
<laughs>
Tamam giydim tamam. Seninki nerede? Seninki ya aşağı düştü.
Benimki aşağıda. O zaman bunu geçiyoruz o zaman.
Tamam, onu alayım geliyorum dur.
Bir saniye o zaman dur. Yukarı çıkalım.
Buldum buldum seninkini buldum.
Ben oraya nasıl geleceğim geri?
Seni getireyim mi? Nasıl getireceğim ben seni?
Getiremezsin ki. O zaman boş ver, boş ver. O zaman dur. Ötekilerini deneyeceğiz.
Yok getiremiyorum.
Gel.
Dur geliyorum.
Sıra kimde olsun? Flash var, Doktor Octopus var, Ant-Man var, Batman var, bir de Spiderman var. Sıra kimde olsun?
Benim inişi gör. Benim inişi gör, inişi gör, inişi gör.
Süper kahramanın işi. Hadi yap bakayım. Üf. <laughs>
Gördüm. Çok iyiyim.
Evet. Şimdi hangisi olsun sırada?
Bence Ant-Man olsun.
Flash var, Doktor Octopus, Ant-Man mi? Hop, hadi deneyelim.
Ant-Man olsun. Evet.
Ant-Man'i giydik. Aha, anlat bakalım bize Ant-Man nasıl bir şey ya? Mesela ben bilmiyorum.
Şimdi C'ye basılı tutup kolu aşağı çekince küçülüyorsun.
Evet. Aha. Lan.
Merhaba arkandayım.
Küçücük olduk. <laughs> Hadi gel lan vs böyle hadi. Aha. Oğlum.
Aha.
Aha lan vurdum. Bir saniye, o da bana vurdu. Gel lan. Aha uy uy.
Neredesin?
Uçuruyorum uçuruyorum. <laughs>
Dokunmuyorsun bile.
Dur dur uçuracağım şimdi. Aha, tamam tamam yeter yeter, dur dur dur.
Sana vurdum. Bir daha vurdum.
Bir yükselelim bakalım, büyüyelim. Ay büyülmüyor bundan daha.
Bir de V'ye basarsan devasa oluyorsun.
Uy. <laughs>
Oy, gel dev savaşı.
Hadi lan gel.
Gel gel.
Hadi hop hop. Ağır çekimde bir daha. Ah dur. <laughs> Ağır çekimde bir daha arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gel lan. Ben öldüreceğim oğlum seni gel. Hop hop. Kaç canın var, kaç canın var Messi, hızlı söyle hızlı söyle.
Canım full, canım full, canım full.
Oha hile, bir dakika. Sen hile mi yapıyorsun?
Hayır.
Nasıl canın full oluyor o zaman?
Olur benimki.
Tamam tamam dur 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 yeter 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 dur yeter. Yeter dur yeter dur dur yeter.
Vurmayacağım, öleceksin, öleceksin. Öleceksin.
Hayır hayır tamam tamam. Bak öteki şeyleri geçelim, hızlı hızlı bitirelim bunları.
Tamam. Tamam hadi.
Yani şunları şöyle çıkartalım.
İşimizi yap.
Geri yerine koyalım. Sıra kimde olsun? Doktor Octopus var, o var, bu var.
Doktor Octopus olsun bence.
Tamam hadi Doktor Octopus'u deneyelim o zaman. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Doktor Octopus'u bir tane videomda göstermiştim size.
Yani.
Bakın ne yapıyorum. Hop. <laughs> Space'e bas, Space'e.
Nasıl yaptın onu? G. Oha!
Bak seni düşürmeyecek bu. Aşağı doğru istediğin gibi gidebilirsin. Seni düşürmez bunlar.
Aa, yan tarafa gidebiliyor musun?
Bak aşağı doğru gidelim sen de gel. Yavaş yavaş inelim aşağı.
Vay, çok iyi. Neredesin sen?
Ben aşağı doğru gidiyorum yavaş yavaş.
Ha, doğru mu gidiyorsun? Ben de ineyim o zaman. Shift bastım. O hakikaten tırmanıyor resmen.
<laughs> Çok iyi ya arkadaşlar bakın.
Örümcek gibiyim.
Bak burada şimdi bir tane şey var bak. Bir dakika dur. Şunları bıraksana. Uy bak havadayım. Bunu zaten ben bir tane videoda göstermiştim. Bakın şimdi burada bir tane şey var. Hop bakın bunu tutuyorum mesela böyle duruyor. Mesela bunu tutup bakın böyle ilerleyebiliyorum. Görüyor musunuz mu? Çok güzel. Messi neredesin ya?
Ben bilmiyorum. Bizim yanın altındayım ben. Bizim o helikopterin altında.
<laughs> Tamam bir dakika o zaman dur.
Aa,
Öteki şeyleri de göstereyim arkadaşlara. Bak gördüğünüz gibi bakın şimdi dur. Bak bak hop bıçak çıkaracak. Piu diye böyle. Bak dur lan Messi bunu bilmiyor dur.
yarasayı vurdum. Yarasayı vurdum.
Ya sen vurdun. Dur bak Messi bunu bilmiyor. Bir saniye bak şimdi Messi ne yapacak? Messi gel be. Ana.
Neredesin ki?
Lan benim şeyim buradaymış. Aa bir dakika.
Aa, Iron Man kostümü.
Doktor Octopus <laughs> bıraktım yanlışlıkla. Bak Messi gel bakayım.
Geldim.
Bak şimdi sana ne göstereceğim, iyi izle. Gel gel dur dur. Burada dur burada. Dur vurma vurma <laughs> dur dur vurma vurma bak. Neydi lan o, bir dakika. Heh. Bak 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 şimdi Messi bak böyle yapabiliyoruz. Lan dur beni tuttu. Ulan.
<laughs> Gel buraya gel. Kaçamazsın, kaçamazsın. Kaçamazsın, kaçamazsın.
Sen kimsin lan? He?
Kaçamazsın. Vurma, vurma, kaçamazsın.
<laughs> Kimsin lan sen? Bir dakika.
Vuramıyorsun ki, vuramıyorsun ki.
Bir dakika vuracağım.
Evim çok evim kötü.
Hop. Hayır. Oy düşüyordum.
<laughs> Düş.
Oh bir dakika, tamamdır. O zaman dur, yukarı doğru çıkalım. Öteki Süpermenleri de deneyelim. Süper kahramanları da deneyelim. Hadi gel Messi. Bence en güzeli şu anda Iron Man. Sence?
Bence o Doktor Octopus çok güzel.
Doktor Octopus da çok güzel. Sıra kimde?
Spiderman, Spiderman.
Tamamdır, hadi Spider-Man'i deneyelim şöyle. Hop. Diyelim arkadaşlar, bu arada Spider-Man çok çok güzel. Ben videodan önce biraz meraktan bir şey denedim ama kusura bakmayın. Bakın mesela. Gel Messi.
Geldim.
Bak şimdi arkadaşlar, bakın şimdi Messi'ye ne yapacağım. Şöyle.
Yapamazsın ki, yapamazsın ki.
Dur dur ama bak arkadaşlar görsün. Bekle bekle. Dur.
Aa, seni çektim.
Neredesin? Dur dur dur. Olduğun yerde dur bak. Bak şimdi Messi, ama Messi böyle.
Aa, gözüme geldi, gözüme geldi, yapma.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen de bana yap Messi, arkadaşlar görsün nasıl gözüktüğünü.
Nasıl yapacağız, böyle mi?
C'ye basılı tutuyorsun. Ha, böyle böyle atıyorsun sonra. <laughs> Ama gözü full kör oldu, şimdi göremez beni.
Aa, dur buldum.
<laughs> Bir saniye.
Atamıyorum ben.
Atamıyor mu? Aha şimdi atabilirsin. Çünkü gözün kördü.
Hayır, atamıyorum.
Aa, bug'a girmiş demek ki o zaman sen. Hop seni şöyle uçuralım. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman atamıyorsun madem, yapacak bir şey yok.
Sen gel buraya, gel gel.
Hop. Bakın böyle zıplayabiliyorum mesela Spider-Man gibi böyle. Spider-Man, Spider-Man. F5 ile yapmak istiyorum bunu. Hop. Böyle gördüğünüz gibi. Oy. Mesela bakın B'ye bastım ya.
Ben kayıyorum. Huhu.
Böyle sağ tık yapıp arkadaşlar. <laughs> Az kalsın camdan giriyordum ben içeri. Hemen şöyle. Bakın şimdi ne yapacağım size. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Aşağı doğru bakın.
Bir de sol tık yapınca uçuruyor.
Bakın aşağı doğru durdum.
Aa, ters duruyorsun. Oha.
Evet gel Messi, sen de yap, seni de göstereyim arkadaşlara.
Sen neredesin ki?
Aşağıdayım.
Aşağıda mısın?
Evet. Şu an çok güzel bir yerdeyim.
Aşağı mı?
Oy.
Aşağı neresi ya?
<laughs> Aşağı boş ver, boş ver sen, boş ver. Bakın C ne işe yarıyor?
Ya şu an. Aa, buldum seni, buldum.
Aa, gel bak şurada deniyoruz gel.
Örümcekten geçtim.
Hayır dur. Lan. <laughs>
Aa, bana beni tuttu, beni tuttu.
Pardon. Hop şöyle. Ah, dur lan hadi yukarı. Hadi. Aa, çıkmıyorum yukarı, çıkamıyorum. O zaman dur şöyle çıkarız.
Bak buraya çıkar. Buraya çıkar. Gel buraya, gel buraya, buraya.
Hop. Tamamdır, çıktım. Yap bakayım.
Neredesin? Heh. Bak izle.
Yap bakayım. Oy bayağı güzel, bakayım ben de yapayım şöyle. Hop. Bayağı güzel bence arkadaşlar. Bakın oy bayağı güzel. Değil mi Messi? O zaman hadi öteki şeye geçelim.
Böyle sallanabiliyoruz böyle.
<laughs> Sabah akşam bununla mı uğraşacağız ya? O zaman gel öteki şeye geçelim. <gasps> Ne oluyor lan?
Ne yaptın?
Bug'a girdim.
Uçtun. Uçtun.
Oha. <laughs> Arkadaşlar geldim ya oraya geldim. Az önce bug'a girdim. Aha bak bak bak. Bak örümcek ağ atıyor. Bakın etraf full örümcek ağı oluyor.
Atıyorum, atıyorum.
Görüyor musunuz? Çok güzel bence. Çok güzel bir eklenti olmuş. Bakın. <laughs> Neyse Messi o zaman dur. Öteki şeylere bakalım. Aa dur. Dur lan dur. Şunu kapat. Hayır dur.
Şimdi biz...
Kostüm çıkar kostümü.
Heh. <clears throat> Flash mı Batman mi?
Akşam oldu. Bence şey yapalım.
Aa.
Batman, Batman akşam oldu.
Aynen Batman gece olduğuna göre hop giyelim bakalım.
Oha!
Oy. Uçabiliyoruz mu? Aa, uçabiliyoruz. Lan.
Aa bak ne yaptım?
<laughs> Onu nasıl yaptın? Bir saniye bana da göster.
C'ye basılı tuttum. Oradan silah seçebiliyorsun.
Hangisi? Freeze mi?
Aynen dondurma. Aa!
Oy.
Bak. Beni izle, beni izle, beni izle, beni izle bak.
Bakıyorum. Lan nereye gittin? Bir saniye.
Ha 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 ha.
<laughs> Nereye gittin?
Kayboldun.
Bir saniye. Oha.
Arkandayım, arkandayım.
Hani? Aha buradasın. <laughs> Bir dakika dur, ben de deneyeceğim.
Gördün mü?
Hangisi o? Bu mu? Smoke. Aha ikimiz de kaybolduk.
Smoke. Aa kayboldun.
<laughs>
Ben de kayboldum. Aa çok iyi. Neredesin?
Bilmiyorum, ben de seni arıyorum şu anda. Ben ikinci defa bastım, beni biraz zor görürsün.
Ben çıktım.
O zaman dur bakalım.
Arkamdasın.
Bu ne?
Aa buldum. O da normal frisbee işte ama
Aha. Kaç canın gitti?
hiç gitmedi çünkü ben Batman'im.
Hiç mi gitmedi? Oy. Arkadaşlar o zaman şu Batman'e bir süper kahramanın işi yapalım. Ah dur. Ben şöyle hop aşağı doğru.
Arkandayım ben de. Elytra gibi bu. Oo çok iyi.
Evet. Oha. <laughs> Aşağı doğru inelim. Batman de güzel bence. Şu ana kadar en sevdiğin hangisiydi Messi?
En iyisi bence Doktor Octopus'tu.
En iyisi bence Iron Man ama senin kendi şeyin <laughs> kararın.
Iron Man uçma şekli çok güzeldi. Evet haklısın doğru, Iron Man daha güzeldi.
Evet.
Çok iyiydi.
Bence Iron Man ama bilmiyorum. Hemen o zaman şu yukarı çıkalım. Öteki şeyleri deneyelim.
Aa ben Iron Man almadım. Ben nasıl çıkacağım yukarı?
TP at Messi.
Doktor Octopus'um var ki benim. Doktor Octopus'um var ki.
Doktor Octopus'un var mı? Tamam o zaman. Çıkarsın onunla.
Çıkarım işte.
Hemen şunları atalım şöyle. O hepsini buraya koymuşlar enayi. <laughs> Evet. Messi neredesin?
Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım?
Çıkamadın mı?
Unuttum. Unuttum nasıl çıkacağımı. Hangi tuştu?
<laughs> Düştün mü?
Ha buldum tamam buldum buldum. Buldum buldum çıkarım.
Evet tamam. Sıra Flash'ta o zaman. Gel seni bekliyorum Flash'ı.
Flash için bence aşağı inelim. Burada Flash düşeriz aşağı.
Evet o zaman dur. Aşağı inmek için ben bunu Iron Man deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada bunda bir Survivor serisine başlayalım mı Messi ile?
Ben
İster misiniz? Bence çok güzel olur. Bir tane kahraman seçeceğiz.
başlayalım başlayalım.
Onunla oynayacağız sadece. Öteki kahramanları da bulmaya çalışacağız. Üf. Neyse o zaman şuradan bir hop aşağı inelim yavaş yavaş. Tamamdır.
Az kalsın ölüyordum.
<laughs>
Geldim.
Bakın şimdi Flash'ı göstereyim size. Uy, bak saniyede saatte 200 km hız, baksanıza.
100. Oha.
Uy.
Bak ben de buradayım.
<laughs> Arkamızdan çok güzel şey çıkmıyor mu?
Bu arada bu Flash değil.
Kim?
Reverse Flash bu. Flash'ın tersi bu.
He. Ben bilmiyordum onu, pardon. Bakın şu anda zamanı yavaşlatıyoruz.
Kötü, kötü adam bu.
Hop. Şimdi hızlanıyoruz. Hop. Prrrr. Gördüğünüz gibi. Aha. 250 yaptım lan.
Nasıl yaptın? Zıplayınca mı? Yo.
Aa hayır, bak C'ye basılı tutacaksın. Ondan sonra scroll'la ayarlayacaksın hızını. Şimdi anladım.
Oha.
Bakın 50 hız şu an. Şu an 100. Şu an 150.
100, 150, 200, 250.
Şu an 200 ve 250.
Ben o yüzden 250 yapmıştım, anladım.
Evet evet. Ha şöyle hop. Nerede 250 yapmıştın ya? Sen modu mu denedin?
Az önce 250 yaptım ya ben. Az önce 250 yaptım ya.
He tamam. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Oha. <laughs> Mesela o zaman gel burada videonun sonuna gelelim arkadaşlarımızla.
Hepsi bitti mi ya?
Bitti. Bir dahaki videoda artık öteki şeyler.
Ha, tamam.
Beğenirlerse bir dahaki videoyu çekeriz değil mi? Gel Messi gel.
Evet.
Bekle bekle. Videonun sonuna gelelim.
Geldim.
Neyse arkadaşlar, biz buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz.